Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. State of Decay Breakdown DLC'si ile karşınızdayım. Ancak maalesef maceramıza kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Şöyle bir sıkıntı oldu ki ben kayıt dışında biraz daha oynayarak oyunu öğrenmeye çalışıyordum. Bu sırada biliyorsunuz bizim evin nüfusu 5 kişiydi. Bu 5 kişiden ikisi bayan, 3'ü erkekti. Erkeklerden biri ben ana karakterimle oynarken işte seninle bir gezintiye çıkalım, hani bir yerde sağlam malzeme var oraya doğru gidelim dedi. Ben de tabii ki kabul ettim görevi, çünkü aradaki arkadaşlık ilişkisini ilerlettiğiniz zaman o karakterle de oyuna devam edebiliyorsunuz. Hani biri yorulduğunda ötekiyle oynayarak onu dinlendiriyorsunuz. Bu sebepten dolayı kabul ettim görevi yapmaya. Bu arkadaş ısırılmıştı ve bildiğiniz gibi bizim evimizde henüz bir medikal alanı inşa edilememişti. İntihar etmeye gitmiş. Yani bizim onu öldürmemiz gerekiyormuş. Onu öldürmemizi istemiş. Biz de kabul etmişiz. Hiçbir şekilde anlayamadım İngilizcem az olduğu için. Ancak sonradan jeton düştü ki o hani loot var, yağma var dediği yerde bir gittim. Adam eğildi, kill me, kill me diye bağırıyor. La dedim sus. Yani öyle bir şey olmadı tabii ki. Ben ne oluyor, ne bitiyor falan filan derken bu kill me, kill me diye bağırdıkça etraftaki zombiler üzerimize doğru <laughs> gelmeye başladı. Ben de mecburen kafasına bir tane vurdum. Yani kafasına bir tane vurdum dedim. Elimde satır vardı. Adamı öldürdüm. Medikal alanımız olmadığından dolayı ısıralanlar dönüşüyormuş. Adam da dönüşmek istemediğinden dolayı kendisini öldürttü bize. Daha sonra eve döndüm. Eve döndüğüm zaman iki bayandan biriyle konuştum. Biliyorsunuz birisi Lily, diğeri de diğer oyuncu, yani yapay zekanın bize tahsis etmiş olduğu diğer arkadaş. Bu arkadaşla konuştum. Ben bu arkadaşla konuştuktan sonra diyalogları daha anlayamadan bağıra çağıra ormana doğru koşturmaya başladı. Dedim git, yolun açık olsun, beni o ormana kimse sokamaz. Biliyorsunuz bizim evin etrafında bir orman var abi. Ya girdim mi bitti işin. O ormana doğru kaçtı falan. Daha sonra 3-5 tane horde gelip ağzımızı burnumuzu dağıttı ve benim ana save'im patladı. Ben de tekrardan oynadım. Tabii ki bu save'de çok daha ilerideyim. Çok daha güzelleştirdim durumu. Çok daha iyi hale getirdim. Bunu siz de göreceksiniz arkadaşlar. Ve birazcık da bu save'imden oynamak istiyorum. Bir sizlerin isteğine göre 3-5 bölüm bu save'den oynadıktan sonra Lifeline DLC paketini seri haline getireceğim. Dilerseniz kaydımı size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir influence point'im var. Yani itibar puanım var. Bunlar nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz kardeş? Hoppa. Birisi tamamdır şu şeye gidiyor da Guardlamaya gidiyor, yani evi kontrol etmeye, gözetlemeye gidiyor. Şimdi arkadaşlar şuradan görebileceğiniz üzere evimizde aşağı yukarı her şey var. Kendi yiyeceğimizi kendimiz yetiştiriyoruz. Çünkü evimizin nüfusu 18 kişi, popülasyondan bunu görebiliyorsunuzdur zaten. 18 kişilik bir nüfusa sahibiz. Bu 18 kişilik nüfusun 3 kişi gördüğünüz gibi ilişki durumumda bunlarla ilerlemekte. Friend olanlarla zaten istediğim zaman yer değiştirebiliyorum. Bu arkadaşlar, bir saniye Alexander. Bu arkadaşlar lootlar abi. Yani şuradan gelecek olan materyalleri eve getiriyorlar araçlarla. <clears throat> Gördüğünüz gibi evimizde bir adet tarlamız var. Bir adet medikal alanımız var. Herhangi bir şekilde kullandığım bir karakter rahatsızlanırsa bu medikal alanda tedavi olabiliyorlar. Uyuyacak alanımız var. Kütüphanemiz var. Kütüphane önemli. Araştırmaları yaptıkça yeni binalar açabiliyorsunuz. Lily ile iletişim kurduğumuz radyo istasyonu. Yiyecek binamız ki bakın arkadaşlar şu yiyeceği ürettikten sonra maksimum canınız %20 artmakta ve ben de bu yiyeceği ürettirdim. Yaklaşık 4 saat boyunca, oyun süresiyle 4 saat boyunca benim can puanım artmış olacak. Burada bir workshop'ımız var ve görmüş olduğunuz gibi kulemiz var. Birisi snipe'lamakla görevli. Evimizde her şeyimiz var abi, yani yok yok. Ve gördüğünüz gibi The Browser, The Coop, The Believer, daha sonra The Killer ve The Take Master karakterlerini açtım. Bundan sonraki Breakdown DLC'lerinde o karakterlerle oynayabileceğiz artık. Random bir karakter vermeyecek. Bu oynadığım karakter de yanılmıyorsam The Coop. Gördüğünüz gibi hero, kahraman. Çünkü herkese yardım ettim. Elimden geldiğince herkese yardımda bulundum. Bu sayede kahraman unvanını alabildim arkadaşlar <laughs> ve gördüğünüz gibi itibar puanım gitgide düşüyor. Hayvan gibi düşüyor hatta tabiri caizse. Niye bu kadar çok düştüğünü bilemiyorum. Her neyse, şimdi bizim kullandığımız mermi 7.62'ymiş. 7.62'lik mermimiz var. Birazcık alalım abi. Şöyle bir hemen reload edelim silahımızı. Makinalı tüfek kullanıyoruz fark ettiğiniz üzere arkadaşlar. Ki bu da bayağı bir mermi tüketiyor demek. Mermi bulmamız gerekecek yakın zamanda. Hatta hemen Lily'den, atölyeden, atölye diyorum pardon, radyo istasyonunda Lily'den isteyelim. Bize bir mermi bulsun. 10 dakika içerisinde mermi bulunan bir yer bulacak ve biz de gidip orayı lootlayacağız. Akşam oluyor gördüğünüz gibi. Ben size alanları gezdireyim Lily mermileri bulana kadar. Bu arada bir alt tab yapıp kaydı kontrol etmek istiyorum. Tamam. Kayıtta herhangi bir sıkıntımız yok anladığım kadarıyla. Oyuna geri dönüş yapıp devam edelim. <clears throat> Bayağı <clears throat> pardon. Sesim gitti ve elim shift tab'a geldi. Bayağı bir iyi durumdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşitli silahlarımız var. Ki mermi açısından sıkıntımız var yani. Silah bol, mermi yok. Mermilerimiz burada. Aslında mermi açısından da pek sıkıntımız yok da var da yok gibi. Milli dövüş silahlarımız burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve yiyeceklerimiz, molotof kokteyli, el bombasıdır, şudur budur falan filan hepsi burada yani gördüğünüz üzere.
Hatta ben şöyle yapayım. Homemade Painkillers. Bunu evde üretiyoruz. Benim üstümde neden bu kadar yük var? Galiba mermilerden dolayı. Silahın ağırlığı ne kadar abi? Pardon. Pardon, silahın ağırlığını öğrenebilir miyim? Abi bu silah bu kadar ağır olamaz. Aman tanrım dedim. Harbi ağırmış. Kamburu çıkacak lan adamın. Ne yapalım o zaman? Bir pistol falan mı alsak yanımıza? Yani doğru, genelde ağır makineli pek işimize yaramayacağından dolayı en iyi pistolu alalım arkadaşlar. Önemli değil o influence puanının düşüp çıkması. Yeterince itibara sahibiz zaten. Şu küçük tüfeği alabilirim. Ya da bir pistol alayım ben. Şu pistolu alayım. 40 kalibrelik mermi kullanıyormuş. Biraz da mermi alayım. Hemen bir silahı reload edelim. Evet, 14-21. Güzel güzel, gayet güzel. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Lily şimdi mermi bulduğu zaman gidip oradaki mermileri lootlarız arkadaşlar. Bayağı bir cephaneye ihtiyacımız var zaten. Tabii ki kutuları kıracağım yani. Kırmadan eve getirmeyeceğim. Yani çünkü cephaneye ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi burası tarlamız arkadaşlar. Burada yiyeceklerimizi yetiştiriyoruz eve yetmesi açısından. Çünkü 18 kişiyiz ve gerçekten fazla yiyecek tüketiyoruz. Kasabanın tamamı bizde. Şöyle göstereyim. Şu haritanın tamamını görmüş olduğunuz gibi lootladım. Ve haritanın tamamı şu an bizim evde. Peki bunları soracaksınız. Bu kuleler ne işe yarıyor diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Traps Ready yazıyor. Bu görmüş olduğunuz kulelere tuzaklar kurabiliyorsunuz. Ve bu kuleler zombi hortları patlatıyorlar arkadaşlar. Yanından geçen zombi hortlar patlıyorlar. Şu taraftan hiç horde gelmediği için de şu etrafımızdan ne kadar horde saldırısına uğrarsak uğrayalım, evimize henüz ulaşamadan şuralarda yok oluyorlar arkadaşlar. Bir tane de burada yapma gereği duydum. Hani genelde hiç bu yönden gelmedi. Şu taraftan hiçbir horde saldırısıyla karşılaşmadım ama ne olur ne olmaz önlem olsun diye buraya da bir tane alan yaptım gördüğünüz gibi. Ve haritanın dibinde bir görevim var. Bu göreve gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Şu an için Lily'nin mermi bulmasını bekliyorum arkadaşlar. Bayağı da bir aracımız var. Ben size araçlarımızı da göstereyim. Aslında sayıları daha fazla ama sağ olsun bizimkiler alıp alıp gidiyorlar benden habersiz. Bu sefer de diğer arabayı aldınız değil mi? Bir kamyonum var. Kamyonetim var. Kamyonet mi? Nasıl bilmiyorum ya. 3 arabam burada var arkadaşlar. 3 aracım burada var. Bu arada karavan alınamıyor maalesef. Görmüş olduğunuz gibi 3 aracım da burada var. En sevdiğim aracı soracak olursanız en sevdiğim aracım ve kullanmaya kıyamadığım aracım bu.
I suppose you've decided whether or not we can join you?
Alexander bir şey diyor ama ben ne dediğini anlayamıyorum. Haritada herhangi bir görevim yok. Galiba Alexander. Alexander kimdi abi? Alexander. Sanırım gözetleme kulesinden sorumlu eleman Alexander değil. Alexander nereden sorumlu peki?
Alexander harbi dıdımın dıdısı çıktı lan. Alexander kimsin oğlum sen? Baron, Diana, Pastor bilmem ne. Devon, Jimmy, Iron, Alice, Iron. İki tane mi Iron var? Biri Iron Feeder, biri Iron Copper bilmem ne. Abi bir şey sorabilir miyim? <laughs> Adamın kim olduğunu unuttum. Bir aracım da burada var gördüğünüz gibi. Bu arada şöyle bir algı oluşmasın arkadaşlar sizlerde. Şehri bir kere temizledikten sonra zombi gelmiyor mu? Abi geliyor. Burnumuzun dibinde bile geliyor yani. Burnumuzun dibinde bile rastlıyoruz zombilere. Şu evde zombi çıkıyor abi ya. Ben burayı 50 defa temizledim hiç bilmesem. Burnumuzun dibinde bile zombi çıkıyor. Hatta birkaç mili silah alıp birazcık zombi avlayalım. Şu an ateşli silahları kullanmayacağım çünkü yeterince cephanem yok. Zaten cephane bulmaya yolladım gidenleri de. Ev yetiyor mu 18 kişiye? Yetiyor. Sanırım yetiyor yani, tam olarak emin olamasam da yetiyor. <clears throat> Balta aksı almayacağım abi. Bir saniye, benim aşağıda kendi silahım vardı yani kendi silahım dediğim sevdiğim silahlardan vardı. Şunu alalım, bunu kuşanalım. Önce bu patlasın abi birinci silahlardan. Milli silahlardan. Şurayı kapatalım. Bu arada karakterimi ben çok geliştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün yetenek seviyesi full. Ve hero. Yani tüm insanlara yardım ediyorum. İnsanlığın kahramanıyım. Gerçekten hoşuma gidiyor. Kendimi tatmin ediyorum en azından. Bu arada benim influence'ım neden bu kadar çok düşüyor ya? Baya baya düştü abi. Hani düşerdi de bu kadar düşmesi normal mi değil mi bilmiyorum. Bir kolsuz var şurada. Ona ateş etsem bakalım silah ne kadar ses çıkarıyor. 4 birim ses çıkarıyor. Abi gürültülü bir silah almışım. Görüntüsünü aldanıp gürültülü bir silah almışım. Bir yerde bomba patladı. Bir yerde bomba patladı. Abi bir yerde bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Sniper ateş ediyor. En azından etmeye çalışıyor. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oba! Bağırsa da etki etmez artık. Seni sniper diye oraya koyanın ben var ya, in lan aşağı. Ben seni sniper diye oraya koyanın elini ayağını, tövbe estağfurullah. Hiçbir şey beceremiyor ya. Drop kick'e atıyoruz abi ve şababank. Sniper kardeş, Allah rızası için iner misin oradan aşağı? Kim bunun eline verdi sniper'ı ya? Allah'ım ya Rabbim. İn lan aşağı, sen snipe mnipe yapma. Hiçbir şey beceremiyor abi. Becerememesini geçtim zaten. Bir kere yerimizi çok belli ediyor. Ateşli silahlar sıkıldıkları noktada büyük bir gürültü çıkarırlar arkadaşlar. Ve bu çıkardıkları gürültü de zombilerin o noktaya gitmesine sebep olur. Hadi bir zombi tuzağı kuralım sizlerle. Birazcık işin içine eğlence katalım istiyorum. Hani tamam, save'imi tanıttım, gösterdim falan filan, okey.
Birazcık da işin eğlencesine bakalım abi. Eğlenceli boyutunu yapalım. Şuradan çıkabilirsem. Kanka merhaba. Kapıdan girelim. Şimdi bana bir adet çalar saat lazım abi. Çalar saati ne yapacağım diye soracak olursanız çalar saati tuzak olarak kullanacağım. Bir adet çalar saat lazım bana ve birazcık da firebomb lazım. Birazcık ama. Aynen 3 tane yeterli olacaktır. Şimdi evin uzağında bir noktaya saat kuracağım arkadaşlar. Alarmlı saati kurduğumdan dolayı evin uzağında bir noktada bu saat ötmeye başlayacak ve ötmeye başladığı dakikadan itibaren etrafında bulunan kaç birim olduğunu bilmiyorum ama etrafında bulunan bütün zombi grubu o çalar saate doğru gelecek. Tabii ki bu çalar saati yere koyduktan sonra bizim hızlı bir şekilde oradan uzaklaşmamız gerekecek. Zombi grubu oraya doğru ilerleyecek ve biz de ilerleyen zombi grubunu firebomblarla yakacağız arkadaşlar. Bakalım bu alanda ne kadar zombi varmış. Onu öğrenelim. Ama tabii ki bunu hemen yapmayacağım. Biraz ilerleyip yapacağım. Evimin gerçekten uzak bir noktasında olmalı ki başa çıkamazsam eğer kaçacak yerim olsun. Evin dibinde yaparsanız eğer abi nanayı yeme ihtimaliniz var. Buraya saati kurduktan sonra hızlıca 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 kaçmamız lazım. Gördüğünüz gibi bakın alarm çaldı. Alarm çaldı ve zombiler bakın oraya doğru ilerliyorlar arkadaşlar. Tabii ki bu taraftan ilerleyen zombiler de olacak. Abi çok çok fena ilerliyorlar gördüğünüz gibi bakın. Her yerden her yerden geliyorlar. Sıra iş orayı molotoflamakta. Firebomb'umuzu aldık. Hiçbir zombi bizi fark etmedi gördüğünüz gibi bakın. O alana doğru toplanacaklar. O alana doğru toplanacaklar ve büyük bir kıyım olacak orada. Firebomb'ları atıp onları haşlayacağım abi. Çok çok dikkatli olmam gerekiyor. İşi elime yüzüme bulaştırmamam lazım. Gördüğünüz gibi bakın ilerlemeye devam ediyorlar diğer taraftaki zombiler. Şehirleri ben şehri şahsen bulunduğum mekanları böyle temizledim arkadaşlar. Bu şekilde temizleyebildim. Başka türlü hani öteki türlü bireysel olarak dövüşmeye kalksanız ya da tek tek şey yapmaya kalksanız işiniz çok zor. Haydi bakalım operasyon Firebomb. Abi orada bayağı bir şey zombi yandı zaten. Bu arada bonus XP kazandım. Ancak benim buradan birazcık topuklamam. Oha! Oha! İkinci seviye. Üçüncü seviye bu. Pardon, bu ikinci seviye falan değil. Bu üçüncü seviye. Beyler, beyler, GG, GG. Abi at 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 at. Molotof at, molotof at, molotof at. Molotof at. O üçüncü seviye abi. Bakın işte bu tarz stratejilerin.
I think I've got something for you.
Evet, ammo bulmuş bu arada ama biz şu an pek iyi durumda değiliz sanırım.
Here's the location.
Abi iki kişi için molotof harcadığıma inanamıyorum da hiç onlarla bireysel dövüşe giresim gelmedi. Bu arada ev yapımı Painkiller'ın el yapımı aspirinin de ev yapımı aspirinin de etkisini görüyorsunuz. Ya ben şehirleri işte genel olarak mantığı anladınız arkadaşlar. Bu şekilde temizledim ve biraz aksiyon olsun istedik. Aksiyon da oldu. İstediğimiz oldu. Bu arada mermi nerede abi? Hani mermi bulmuştun? Arkadan birisi geliyor, bakın ben görebiliyorum. Haritadan gözüküyor yani, arkadan birisinin geldi. Mermiyi nerede buldun kardeş? Alo. Alo. Oğlum zıkkımın dibinde bulaydım mermiyi. Cehennemin dibinde bulaydım mermiyi. Ben oraya gidip mermi mi alacağım şimdi? Ya Lili gerçekten adamın ömür törpüsüsün ya. Eğer evin yakınlarında yapsaydık muhtemelen şu yeteneksiz arkadaş yüzünden tüm zombiler evin içine kadar girecekti. Sen ateş etme. Elini ayağını öpeyim. Sen ateş etme ne olur. Arabaları delik deşik edeceksin. Allah'ın belası, sen ateş etme.
I need a breather.
Şş, bas Z'ye. Bak çocuk dayak yersin benden ha. Abi kim pompalı tüfekli vatandaşı geçirdi oraya ya? Abi Allah aşkına garda başka birisi geçebilir. Tamam, bir işe yaradım. Tebrik ederim. Ve sanırım biri serzenişimi durdu, garda başka birisini geçiriyorlar. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Kör, sağ, dilsiz, topal ne bulduysanız onu mu verdiniz garda ya?
We'd still like to join you if you'll have us.
Yazık günah abi. Tamam snipe'la snipe'lama demiyorum. Yine snipe'la ama hobi olarak snipe'la yani, böyle yapma. Bu arada Emmo'yu bulduğun yere tükürürüm Lili. Emmo'yu bulduğun yere tövbe estağfurullah ya. Emmo'yu bulduğu yere bak abi. <sighs> Gideceğiz artık. Arabaya atlayıp gideceğiz ama onu bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde o cephaneyi bulduğu yere doğru ilerleyeceğiz ve eve cephane getireceğiz. Sağlam diye bir araba aldık. Just happy be alive. Ali Hart. Kimler ısırıldı? Kardeş sen mi ısırıldın ya? Neyse evimizde neyse ki arkadaşlar medical alanı var. Medical alanı olduktan sonra herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz ısırılmaları. Şunu da kapıyla ezelim. Ben bu arada bir ara bir kaydı sonlandırayım bir saniye. Şurada sonlandırayım arkadaşlar kaydı. Gelecek bölümde söylemiş olduğum üzere cephane aramaya gideceğiz. Ama sanki biraz erken bitiriyorum gibi. 18 dakika kısa değil mi abi? Biraz daha uzatayım. Tabii ki benim süreden haberim olmadığı için. Maraton koşucusu falan değilim abi. Süreden haberim yok o yüzden. Wow, güzel skor yapmışım beyler. Güzel skor yapmışım. Ben kendimi beğendim şahsen. Tebrik ediyorum. Dünya genelinde de 33 bininciymişim. Güzel. Güzel. Hiç öyle şeyim yok. Egom yok abi. Önemli değil.
Her şeyi iyi oynayacağım diye bir kaide yok. Işığı açsak önümüzü görürüz ama açmasak da görürüz. Açsak sanki daha iyi gibi ya. Zombiler zaten her türlü bulacak bizi. Bir de korna var abi. Basayım mı kornaya? Kornaya basayım ki zombiler peşimize düşsün. Çok mantıklı. Bu iki arabayı ben burada haşet ettim. Eve ben çok fazla Survivor topladım arkadaşlar. Çok fazla hayatta kalan topladım. Yani nerede hayatta kalan varsa gittim arabayla aldım geldim ve her arabayla gidişimde arabalarım patladı. Hatta şöyle söyleyeyim size, bir insana bir araba mantığıyla bile hareket ettim. Yani gerekirse dedim bir insan kurtarmak için bir arabayı feda ederim falan. Öyle yani güzel şeyler oldu. Evimizin nüfusu bayağı bir arttı arkadaşlar. Yalnız ben şunlara çarparsam arabanın sağlığı azalır abi. Ama arabamız dayanıklı araba. Yani kaza yapmasam bile, ben sağa sola çarpmasam bile önümüze çıkan zombi hortlar ve hani aşmak zorunda olduğumuz engeller yeterince sorun oluşturuyor arkadaşlar. Aracın sağlığının yeterince azalmasına sebebiyet veriyor. Bu arada sağlam arabalar da var yolda, yok değil yani. Ki çoğu zaman ben dönüş yolundaki arabaları eve götürdüm. Evden çıktığım arabalar pek sağ gelmedi maalesef. Sağ salim gelemiyor yani. Çünkü buralar ıssız yerler arkadaşlar. Ama ıssız yerler olması önemli değil. Şu kadarcık bir yerleşim alanında bile dünya kadar zombiyle karşılaşabilirsiniz. Ve abi 3. seviye mi? Yok şeymiş, kolsuz olanmış. Zombilerin bu arada biliyorsunuz yani enfektelerin söylemiş olduğum gibi daha güçlü sürümleri var arkadaşlar. Birinci seviye, ikinci seviye diye kastettiğim onlar. Breakdown DLC'sinin ilk bölümlerini izleyenler bilirler. Yani ilk save'imi izleyenler bilirler. Çok sağlam bir kalıplı arkadaş vardı. Bakın hani çok böyle hani iri yarı. O misal 3. seviye bir zombi. Şu bağıranlar ve kafasında miğfer olanlar, onlar 2. seviye zombiler ve az önce öldürdüğümüz bu bölüm içerisinde gırtlağını sıktığımız, ümüğünü sıktığımız arkadaş da bir 3. seviye zombiydi. Zombi hordu da harekete geçirdik. Artık mecburen temizleyeceğiz bunları. Kapıyla öldürmeye çalışıyorum çünkü kapıyla 400 tane zombi öldürdüğüm takdirde yeni bir Breakdown karakterini açabileceğim. Evet, öldürdüm mü? Öldürdüm. Tamam, hadi hadi fazla vakit kaybetmeden gidelim şuradan. Bu evde cephane olması lazım arkadaşlar. Cephaneyi lootlayacağız. Öncelikle şu gelen 3 arkadaşı biz bir haklayalım arkadaşlar. Şu 3 arkadaşa biz bir ders verelim.
Evet abi, kırıldı. Şuna bize. Ardından buna bize. Güzel güzel, teşekkür ederim. Hemen şunu al. Maçete ile daha iyi hallederiz. Bu arada birinci silahlarımın da bitmesini istemiyorum doğrusu ama yapacak bir şey yok. Burada tabanca kullan. Aslında burada tabanca kullanabilirim. Evet. Ya eğlencesine bile tabanca kullanabilirim yani burada. Açın kapıyı. Sanki açmasak daha iyiydi. Ayakida abi. Ayakida. Abi bu evde bir zombi daha var ya. Bu evde bir zombi daha var. Şurayı araştıralım da evde değil dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor ve kapı açık olduğu için hop girecek. Dur bir saniye.
This is good.
İyi, birinci silah bulduk Allah'tan. Şunu bir ağzına vuralım. Çok güzel. Çok güzel. Evin camını, çerçevesini indirelim ki hiç alakası olmayan zombi bile gelsin.
Of course we're awesome. I'm on the job.
Ne oluyor orada diye. Bize sorun çıkarsın abi. Burada bir şey yok. Abi eve girdi ya. Eve girdi yine. Fark etti galiba burada olduğumuz dümbük. Gel gel. Gel oğlum gel, çekinme gel. Senin bu ağzını burnunu dağıtayım ben. Kafanı gözünü yarayım.